Herkese selam arkadaşlar. Sivas Galatasaray maçında dakika 83 talihsiz bir olay yaşandı. Yatabare ceza sahasına girecekken önündeki Luyindama ve ileriye çıkan Muslera çarpıştılar. Luyindama ile Muslera dizinden bir sakatlık yaşadı. Yüz ifadesinden bakılırsa Muslera'nın dizindeki problem çok büyük. Umarım tekrar bir kırık olmamıştır. Umarım Muslera'ya bir şey olmaz. Yenilen gol. Sivaslı arkadaşlar da sanki bana UEFA ya da Şampiyonlar Ligi maçı oynuyorlarmış da adam yerde acı içinde kendileri müzik çalıp gol sevinci yaşıyorlar. Bunu da şiddetle kınıyorum. Ben Galatasaraylıyım evet, ama bu hangi takıma yapılırsa yapılsın ben bunu tasvip etmiyorum. Geçen de böyle bir pozisyon olmuştu. Kaleci yerdeyken gol attılar. Yanlış dedim. Yani ben kınıyorum şiddetle. Müzikle öyle git önce bir arkadaşının, yani sonuçta bu adam da Türkiye'nin futbolcusu. Bu adam da sporcu yani. Git bir bak durumuna bak, ondan sonra sevin, istediğin kadar sevin. Sabaha kadar sevin yani. Hoş değil, etik değil yani.